Duşunu da almış gelmiş. Tabi lan. Allah Allah. Duşumuz oğlum her daim. Bu zamana kadar duş almadan yayın yapmışlığım yoktur. Full. Koronayken bile duş alıyordum. Belki koronayken bir iki kere almamış olabilirim. Vardır vardır. Korona zamanı belki. O da koronayı koyayım. Abi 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 abi. Insta'da da bakıyorum S A yayına. Abi bak abi, abi lütfen yayınlara geliyorum, yazdılarımı okumuyorsun. Bana arkadaşlık isteği atar mısın? Abi seni seviyorum. Ben de seni seviyorum Peaky Blinders. Fucking shit man. Fucking shit. Oğlum biz seninle arkadaş değilsek nasıl bana mesaj atıyor? Ana! Yala nasıl mesaj attın lan sen bana? Peaky, Peaky fucking Blinders. Şimdi sövecek bana abi ne anlatıyorsun diye. <laughs> Abi ne anlatıyorsun kafası diyormuş. <laughs> Peaky fucking Blinders. Sen nasıl yazdın oğlum bana? Abi İngilizce bilmiyorum. Oğlum. Oğlum profil fotoğrafındaki kim? Şöyle bir gülücük atalım. Kimmiş profil fotoğrafı? Bilmeden mi koymuş? Ben de bilmiyorum. Abim koymuş diyor. <laughs> Oh yeah. Abim biraz sert bir adam. Dikkat et. Ağır repoda çok komiksin. Eyvallah kardeşim. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Canını yerim. Yayını izliyorsun o yüzden yayından söylüyorum. Hadi görüşürüz. Nasıl sen bana mesaj attın? Ben onu anlamadım ya. Steam'de arkadaş olmadan nasıl mesajlaştık? Hi Hufflepuff. Yani ne Hufflepuff? Herkes bu arada laf ediyor ya. Her gün duş aldığın için saçların erken yağlanıyor mu kanka senin de? Önceki gün duş aldığın saçta çıkabiliyor musun mesela? Yok. İmkansız ama yeni bir sabun kullanmaya başladım. Artık kafayı biraz bozduk arkadaşlar. Yeni bir sabun kullanmaya başladım. Artık şeylerden kurtuldum. Yok duş jelidir. Yok jelidir. Yok babam şeymendir. Yok odur budur şudur. Hepsini kaldırdım. Hacı Şakir misali. Hacı Şakir misali. Şu an bir tane şey sabunu kullanıyorum. Kükürtlü müdür, mükürtlü müdür öyle bir şey kullanıyorum. Saçlarım maçlarım vallahi daha iyi. Daha böyle bir rahatladı. Zeytinyağlı kahveli sabun falan gibi bir şey, böyle değişik bir şey. Bak göstereyim mi bir tane? Bak bekle. Ne diyor oğlum? Amber sabunu diyor. Tövbe tövbe ne diyor la? Amber diyor oğlum. Hashtag reklam. Ben markayı falan geçin işte oğlum. Dümdüz alın işte ya. Ne diyor oğlum? Amber diyor la. Aa böyle bak. Görüyor musun? Bunlardan aldım. Bundan aldım. Bak özelliği. Özelliğini de yazmışlar. Amber sabunu. Misk ve amber en kıymetli ve özel kokulardandır. Maddi ve manevi şifa verdikleri söylenmektedir. Hafızayı güçlendirmesi. Ne diyor la? Kas gevşetici özelliğinin olması. Allah Allah. Kalbi kuvvetlendirmesi. Yok. Nah, baş ağrısı da la oğlum. <laughs> Lan normal sabun öyle bir şey olabilir mi ya? Kas gevşetiyormuş. Kalbi kuvvetlendiriyormuş. Ondan sonra baş ağrısına iyi geliyormuş. Ölümsüzlük iksiri. <laughs> Öyle bir şey olabilir mi lan? Ya neyse işte baba. Şey kullanacağımıza, kanserojen, manserojen şeyler kullanacağımıza, aha şöyle bir kese kağıdında sabun ya. Al işte ya. Süreceksin kafana. Lifle bir de kendini, bitti gitti. Yanlış mıyım? Ben artık bunlara geçtim. Aleykümselam. Fiyat ne? Vallahi yedi sekiz tane aldım. yedi yüz liraya mı geldi? Öyle bir şeydi herhalde ya. De bunlar uzun oğlum. Kullan kullan bitmez ya. Ne diyorsun oğlum? <laughs> Aleykümselam. Onlar harbi çok iyi oluyor. Ya herhalde yanlış değilsem tanesi yüz elli lira falan ya. Bunu kim diyor? Bilmiyor musun onu? Ne diyor oğlum la? Bilmiyoruz mu onu? Ne diyor oğlum?
Erciyes'ten bir yel esti, yine kırdı. Ne diyor oğlum? Amık otuz bir ne diyorsun oğlum?
Buradan bir tane süt alayım hele hacı. Ne diyor la? Semi sikeme ne diyorsun oğlum? Ama bu nasıl sütmüş oğlum? Ne yazıyor lan?
Bu şarkıcı kızla sizin aranızda hiçbir şey yok, değil mi?
Böyle bir şey hayal ediyor musun sen harbiden Lazona? Böyle bir hayat mı istiyorsun oğlum sen? Siz hepiniz Eşref Tek. Ha? Lazona on beş yaşında velet ya. Kendine falan bak, e, yaptığı edite bak. Baba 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 baba. Nerede o? Nerede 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 nerede?
Üzerime titreyen birçok sözüm var benim.
Bu ne amına koyayım oğlum? on üç yaşında mısın? <laughs> Sabrımdan ardından. Evet şimdi sevgili dostlar, ne yaptınız ya? Bu yürüyüş sözleri, sağlıklı yaşam sözleri. Kimler bugün yürüyüş yaptı? Ben bugün yirmi kat daha fazla efor sarf ettim. Normalde ortalamam iki yüz adımdı. Bugün altı bin küsur adım, belki hatta daha da fazla katlarca. altı bin yedi bin adım yürüyüş yaptım. Kardeş aleykümselam. Okulda nasıl yapak? Kardeş niye? Teneffüste boş boş duracağına teneffüse çıktığında dolan etrafta. Yapamıyor musun? Günlük on bin adım, helal olsun. Benim pazar günü yirmi adımda. <laughs> Ben üç bin altı yüz abim. Ben okula gittim geldim, bacaklarım ağrıyor. Ne güzel, ne güzel. Vallahi sağlıklı yaşama başladık arkadaşlar. Herkes dikkat etsin. Bu saatten sonra sağlıklı yaşıyoruz. Herkes düzgünce elimizden geldiğinin en iyisini yapacağız. Hayatımıza bakacağız. Bu kadar basit. Bak bakayım nasıl düzeniyoruz, nasıl değişiyoruz, nasıl kendimize geliyoruz. Yemek ne yapacaksın? Vallahi şimdi köfte var akşam. Köfte var, o kadar. Yayın öncesinde tost yedim. on bin üç yüz adım mis gibi. Köfte salata, ha, aynen öyle. En güzeli. Nice diyet. Ne var lan, köfte salata dünyanın en normal şeyi ya. Tost da çok normal bir sağlıklı yaşam ürünü. Köfte sağlıklı mı? Oo. Köfte nasıl sağlıklı değil? Cahil cahil konuşmayın oğlum. Sa- saf et lan. Ne diyorsun oğlum lan? Köfte saf et lan.
Eniştemin köftesi hem de. Şöyle daşşaklı bir köfte fena gider değil mi? Alemdar. Şöyle full et. Böyle ondan sonra yedikten sonra da öyle bir baharat olacak ki midenden gıflatacak. Gıf gıf gıf. Cayır cayır yakacak. Öyle bir kalitesizlikte olacak yani. Yedikten sonra cayır cayır yakacak seni. Oo. Oh. İki güne bırakma. Yok ya, ben bırakmayacağım. Maho! <laughs> Neydi o lan, dur. Bu annem, bu da civis. Bu civis, bu da annem. Neredeydi o, dur. <laughs> Maho! Ekmek nerede? Aa! <laughs>
Maho! Maho!
Bak basamakları sayıp gidiyor reis. Reis ba- basamakları bile atlamıyor bak. Nereden hatırlıyorum? Ben hatırlarım.
Ne? Nasıl ne? Ekmek nerede?
<laughs>
Günah günah, Allah yakar seni. Muhammed'im yaptığın gerçekten çok ayıp.
Vay kardeşim ne kadar yakışıklısın lan.
Maho! Ne? Nasıl ne? Ekmek nerede?
Aa! <laughs>
Günah günah, Allah yakar seni.
Hadi yakar seni. Where bread sinsin. God will burn you my son.
Muhammed'im
My Muhammed. <laughs> Ne diyor oğlum? Daha devamı yok mu bunun ya?
Buradan bir tane süt alayım hele hacı. Ne diyor la? Semi sikeme ne diyorsun oğlum? Ama bu nasıl?
Bu ne?
Mazot bitti mazot dön la mazot al ala. Ne yazıyor la ne petrol la? Ne diyor oğlum ben buradan mazot almam. Oğlum mazot bitti mazot dön la mazot al ala. Ne yazıyor la ne petrol la? Ne diyor oğlum ben buradan mazot almam.
Ne diyor oğlum? yüz dört bin takipçisi mi varmış adamın?
Bu ne?
Bu ne oğlum ya? Bu adam iki bin on ikideki Facebook'ta c- seslendirme yapan adamlardan mı?
Vay kadan alayım lan.
E nerede o ürünler?
Buradan bir tane iyi bir oyun seçeyim de şöyle. Ay pazar pazar iyi bir tane oynayak la işte. Ne ne diyor?
Hayır ya, markette falan bir sürü şey görüyordu ya.
Vay kadan alayım lan nasıl püskürtlermiş oğlum. Ne diyor oğlum?
Dur ya. Asıl bir tane komedi olan vardı, o yok mu? Bulamadım ya.
Ne diyor la çük mü diyor? Ne diyor oğlum? Hem işir hem sikiyor.
<laughs> Ne diyor oğlum?
Ne diyor la? Çuk mu diyor?
Çuk.
Ne diyor oğlum? Hem işir hem sikir ağır.
Hem işe hem siker. <laughs>
Gel gel gümüle gel. O ne lan? Anayın amını ne diyorsun oğlum? Hidayet alayım oğlum. Bir boronu ne diyor lan?
Oğlum amı cici diye bir biberon markası mı olur? Bu ne ya? Amı cici ne ya?
Amı cici mi? Git oğlum, ben bunu almam. Ne kırdı? Ne diyor oğlum? Amı otuz bir ne diyorsun oğlum?
Amık otuz bir.
Şey mi ne oğlum, kara mı alsam? Ne la ne diyor oğlum, pipi mi diyor? Amuza soka ne
Amuza soka.
diyorsun oğlum?
Ne diyor oğlum? Am market mi gitmiş?
Am market.
Ne diyor oğlum? Sıçan mı diyor? Ne diyor lan? Çu-
Ha, buydu aradığım. Aradığım buydu. Ne yapıyorsunuz ya, nasıl gidiyor? Red John bana gülücük mü attı? Hayırdır Red John? Hayırdır kardeş?
Ne istiyorsun? Getir bana paşam, getir. Neymiş o? Ne diyor oğlum?
<laughs>
Ne diyor oğlum? Por git oğlum.
Porno. İyi abi, sen nasılsın? İyi Allah şükür ya. Ne yapayım? Abi repo girelim mi? Yok kanka ya. Repo oynadık, bitti. Sonra bakarız. <clears throat> Abi sensiz iki gün hiç geçmedi. Vallahi Johnny çok Valheim oynadık. Hayvan gibi Valheim oynadık ya. Until Dawn'un filmi çıktı. Until Dawn'un filmine gittiniz mi? La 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 la. Yok, hayır, yok. Yok. Hayır, ben gitmedim. Ben de gitmedim. Giden var mı? Veya gidecek misiniz? Yok, gitmeyeceğim. Hayır. Sinemalar çok pahalı. Ne kadar la sinemada bir bilet? Ben sinemaya gideli ne kadar oldu hatırlamıyorum ki ya. yüz elli iki yüz. iki yüz elli vardır. Samsun'da iki yüz elli lira. üç yüz elli lira mı olmuş lan bir tane sinema bileti? Sinema babayla biz yollar ayrılalı çok oldu ya. Bu cıtçılıks mıtçılıks falan filan onlar çıkınca sinema babayla bir yollar ayrıldı arkadaşlar. Arada böyle bir güzel bir film çıkarsa gidiliyor işte. Ya eskiden de bu arada bizim çocukluğumuzda da sinemaya yine bir pahalı gözüyle bakılırdı. Niye? Abi bileti alırdın da. Ya buradaki herkes yaşamıştır. Herkes sinemaya girdiği zaman aşağıda marketten alırsın içeceğini, suyunu. Onu çaktırmadan sinemaya sokarsın. Sinemada hep bir pahalılık vardı. Ama ya, o zaman ya bilet pahalı değildi de içerideki pahalıydı. Evet yapmıyor muydunuz oğlum? O babanın eli gitmezdi o mısırı almaya. Marketten çaktırmadan alınırdı. Onun eğlencesi de oydu yani. Herkes yapmıştır bunu. Montun içine sokmalık. Çanta varsa annenle gittiysen çantanın içine. Şimdi ikisi de pahalı. E şimdi baba sinema bileti iki yüz elli üç yüz lira olduysa bir mısır paketi ne kadar olmuştur? O zaman kafadan iki kişi sinemaya gideceğiz deseniz mısır falan neyim içecek içecek alacaksın olsan o zaman bir yedi yüz liralık oluyor herhalde benim anladığım. Çantayı evden yaptığın mısırı içecekleri doldurursun gidersin. Heh, aynen öyle. Eskiden hayaller ucuzdu Mert. Şimdi bir perdeyi görmek bile servet ister. Cahillik güçtür. Ondan sonra neydi lan? Özgürlük köleliktir. Savaş barıştır. Neydi am unuttuk. Anasını sözünü. <laughs> Ha, bin T L'lik oluyorsun işte. Aleykümselam kardeşim. Savaş barıştır, özgürlük köleliktir, cahillik güçtür. Ya.
Obey. Aynen öyle. Geldi mi ses? Gelmedi değil mi? B sesi geldi mi? Ha, geldi mi B sesi? Osurdun mu? <laughs> Osurdun mu? Video platformları var da üç dört tane var. Ben de geçen izleyeceğim şeyi kaçaktan izlemek zorunda. Ya baba benim bir de şu an geçen şunu düşündüm. Eskiden komikli sayfalar oluyordu. Şimdi bu komikli sayfaları yapan tayfa emekli oldu. Alttan gelen tayfa bu sayfaları yapmıyor artık. Öyle bir sayfa kalmadı. Kalmadı ya. Eskiden on beş tane yirmi tane komik sayfa olurdu. YouTube'da, YouTube'da gülerdin ederdin, anladın mı? Şu an o kalmadı yani. O devir geçti herhalde. Ben şu an çok gülmüyorum mesela gördüğüm sayfaları falan. Gülemediğim için de izlemiyorum. Sanki şey gibi, kasıntı gibi oluyor. Vizyona giren filmlerde genel internet platformunda paylaşılmıyor artık. Çok uzun süre geçmesi gerekiyor. Beni de sinema sarmıyor. Ya sinema güzel oğlum. Sinema güzeldir, keyiflidir ama şimdi abi adam haftada bir film izleyeceğim dese, haftada bir güzel çıkacak bir filme gideceğim dese, iki kişi gitseler yedi yüz liralık olsa her seferinde yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, üç bin liralık oluyor aylık. Adam da diyor ki üç bin lira buna para mı bayılacağım? Gerek yok diyor. Yanlış mıyım? Öyle diyor herkes. Ne diyorsun oğlum? Komikli video yapanlar artık sapık gibiler. <laughs> Kanka ayaklarını istediğin gibi rahat ortamında uzatarak izlemek var, istediğin yerde durup. Ya işte keyfe göre oğlum. Sinemada da odaklanıp izliyorsun cayır cayır. Onun da zevki farklı yani, bir eğlence gibi. Ya Lazona boş yapma. Harbiden kemençe haklısın. Timeout atmayın lan şu adama. Haklı. Açın lan adamın timeout'unu. Boş yaptı ya kafası. Allah Allah. Boş yaptı bildiğin, sıçtı sıvadı ya. Abi blurp'e eklesene. Johnny, blurp'e ben ekledim. Ekleyeceklerim. Ne diyorsun oğlum da eklenecekse eklenir. Blurp'e ben bayağı bir şey ekledim. Daha yeni geçen yayın ekledim. <clears throat> Nerede? Bir sürü bir şey ekledim ya. Girer bakarsınız orada.
Привет, мы в Авроре, как
Bir sürü şey var babacım. Lazona bozdu bozdu boş atıyor ya. Sinemaya bile kafa tutuyor. Seyir zevki yüksek film abi. Hayır, Six Nine geliyor. Bir, iki, üç, kazandı.
Ulan hepimizin çocukluk hareketleriydi bunlar ya. Ulan Undertaker'ın hareketini yapan eşekler vardı. Undertaker'ın Batista Bomb muydu? Batista Bomb. Abi tüm mahalle bir ara şöyle geziyorduk bak. Gözüküyor mu? Yapabiliyor muyum bilmiyorum ama herkes gözünü böyle yapıyordu. Böyle böyle dolaşıyorduk. Ondan sonra Batista Bombçu tayfa vardı. Millete herkes yerinde Batista Bomb yapardı. Laps laps. Ve çok tehlikeli baktığın zaman. Aşırı tehlikeli oğlum. Batista Bomb bildiğin adamı öldürür lan. Bizim arkadaşı yaptılardı mahallede. Bebeğin burnundan kan geldiydi. Batista Bomb değil mi o ya? Batista Bomb. Ha. Hayır oğlum bir dakika dur. O zaman onun hareketi farklı, bir dakika, Batista Bomb değil. Undertaker'ın hareketi neydi ya? Oğlum benim dediğim tutup böyle dizlerini kafasının arasına koyuyor. Laps diye yere vuruyor. Tombstone, Tombstone. Bu mu? Undertaker, Undertaker'mış işte ya.
Oh, that, that, that look of disbelief on the face of the Undertaker has turned into a look of rage.
<laughs> Ulan mahallede bunu yapıyorduk ya. Bebelerdeki I Q seviyesinin yani rezilliğine bak. Ölür la bebe. Ölen vardır, ben size söyleyeyim mi? Haberlere çıkmamıştır. Mahallede şunu yapıyorduk ya.
Of disbelief on the face of the Undertaker has turned into a look of rage.
<laughs> Six One Nine'ı çoğu kişi yapamazdı. Onu denemesi zordu. Harbi mahallede bunları yapıyorduk oğlum. Bunlar fake gibi. W W E fake de millet mahallede işte gerçek sanıyordu. Vay be. Bir denk gelse oğlum kırar atar ya. Bir şey olmaz abi. Lan nasıl olmayacak? Boynunu kırar atar ya. Bu ne? Evde bir ses var. Çözemedim. Yani son... Oğlum sesin ev... sesin sebebini çözdüm. Bir dakika dur, şu açık dursun da. Sesin sebebini çözdüm. Ben size diyorum ya o ses birinden, bir insandan mı geliyor diye. Yukarıda yaşlı bir amca oturuyormuş. Yaşlı bir amca bugün asansörde karşılaştık lan, baktım. Hemen benim bir üst katım işaretli. Ondan sonra amcayla sohbete muhabbete girdim. Tam üstümüzde oturuyormuş. Amca bastonlu. Amcanın bastonu var. Muhtemelen geceleri ya bir alışkanlığı var, bastonu sürekli dın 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 vuruyor. Ya da bastonla sürekli geceleri tuvalete kalkıyor. Bir şeye kalkıyor, tak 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 tak. Ayaklarını kontrol etmedim. Ayakları tersse işte o zaman boku yedik. İşte o zaman boku yedik. Ama kulaklığı dinlemesi çok korkunç. Ya korkunç bir şey değil ya. Amca işte. Bastonlu amcaymış. Bildiğin bastonlu dayı. Her gece çatır çatır ses yapıyormuş. Olur. <laughs> Şu an çok güzel. Şu an R T X kaç sende? Bende şu an dört bin serisi var. Ama önümüzdeki ay beş bin doksana geçiyorum ben.
Konuyu hiç uzatmaya gerek yok dostlar.
Oğlum bak tetikleyip tetikleyip s**ler beni. S**ler beni. Sen Subnautica'ya bir durun ya. S**ler beni, Subnautica diyorsunuz hala ya. <laughs> <laughs> İşlemcin ne olacak? A M D serisine geçiyorum. Aleykümselam. Ne diyor oğlum? Subnautica diyor la. Subnautica tayfası beni oğlum. Feci kinliler. beş bin doksan evet. Ego ego. Ne alaka? Egoist biri böyle bir şey mi der ya? Abi bugün ne yapacağız? Ben diyorum ki sakin chill bir Minecraft yayını. Sohbet muhabbet ya da C S. Sen ne düşünüyorsun? Keyfimize göre ya. Takılıyoruz, plan yok. Harbi valla hiçbir plan yok kafamda. Takılacağız. Gaza gelip başka bir şey de oynarım. Hiç önemli değil. Keyfimize göre. Ekmek. <laughs> Keyfimize göre sıfır plan. Hiçbir planımız yok. Bir de yarın doğum günüm. Doğum günün kutlu olsun. Kutlar mısın müzik açıp? <laughs> Şizofren misin oğlum sen? İsmi Alperen'miş. İyi ki doğdun. Bu ne ya? Ha, kalın bağırsak temizlemeymiş.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Alperen. Yeni yaşın mutlu olsun Alperen.
Alperen. Yeni yaşın mutlu olsun Alperen. Ben az önce bir şey açtım. Ne oldu? Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.